Arkadaşlar. Üçüncü soru. Arkadaşlar kök 8 ne demek arkadaşlar? 2 kök 2. Sınavda bunu hemen yazmanız lazım. Kök 45 ne demek? 3 kök 5 demek. Niye? 9 çarpı 5 olarak yazabilirim. Kök 9'u kök 9 çarpı kök 5 yazabilirim. Kök 9 3 olarak çıkar. 3 kök 5. Şimdi yapalım. Bak şurası 2 kök 2 ise 2 kök 2 3 kere 2 kök 2 6 kök 2 artı 3 kök 5 eksi 2 kök 2. 6 kök 2'den 2 kök 2 çıkarırsam 4 tane kök 2 artı 3 kök 5 çarpı parantez. Şurası 3 kök 5 yazıyorum. 3 kök 5 artı <clears throat> şurası ne? 3 kök 2 değil mi? Tamam. 3 kök 2'den 7 kök 2 çıkarırsam 4 kök 2 eksi 4 kök 2 eksi 4 kök 2. Burada bir iki kare farkı var değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. İki kare farkı nasıl? Eşittir a eksi b çarpı a artı b. Hı. O zaman çarpalım. Bak 3 çarpı 3'ün karesi çarpı kök 5 çarpı kök 5 5. Eksi 4 kere 4 16 çarpı kök 2 çarpı kök 2 2. Burası 9. 9 kere 5 45. Eksi 32'den eşittir 17. 17.